Nereye gitmiş olabilir? Nereye gitmiş olabilir?
Ne?
Çikolatamı sen çaldın.
Saçmalama.
Oo, demek bu iş böyle ha? Hırsız her zaman hırsızdır.
Sen yedin, bu benimki.
Sen benim tek yemeğimi aldın. Şimdi aç kalacağım.
Kaybettin. Bozuk lazım mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü cebimdeki bütün para bitti.
Bay Yengeç.
Ne var evlat?
Squidward'ın çok komik bir bilmecesi var. Dinlemek ister misiniz?
Bu doğru mu Squidward? Çok mu komik?
Evet.
O zaman sor.
Peki şöyle bir şeydi. Nasıldı? Nasıldı?
<laughs> Şimdi başlıyorum. Pekala, kurulandıkça ıslanan şey ne olabilir?
Ne?
Tabii ki havlu.
Belki de müfettişe o sahtekardan söz etmeliyiz.
Seni salak şey! Sahtekar o! Kandırıldık!
Kazandık.
Dolandırıldık!
Bizi smörfledi.
Öyle bir kelime yok ama sana katılıyorum. Ona bir bak.
Bir kavanoz açacağız. Çok kolay. Şimdi sen dene. Önce bir kavanoz al. Patrick, o bir turşu.
Evet.
Herkesin dikkatine. Bugünün spesiyalitesi yengeç burger. Yanında yağlı sosu ve ızgara bulunuyor. Ayrıca patates kızartmasını ve yapın. Sizler için yaparız. Merhaba Squidward, ne haber? İyi misin?
Ha?
Kim olduklarını sanıyorlar. Buraya hayatımın en güzel yıllarını verdim ben. Eğer bu işten beni atacaklarını sanıyorlarsa yanılıyorlar.
SüngerBob, sen misin?
Evet. Ha. Ben de seni bekliyordum Patrick.
Aa! Beni korkutuyorsun SüngerBob. Aa!
Hatta üzerindeki o kıyafet olmasa burada nefes bile alamazsın.
Benim size ihtiyacım yok. Şimdi size gösteririm. Bu kıyafete ihtiyacım yok. Bu kaskı da çıkartabilirim.
Onu kurtarmalıyız.
Bu şekilde ne kadar kalabilir?
Bilmiyorum.
Sen de kız mıymış?
En güzel pizza. Yengeç pizzası. Kesinlikle çok güzel pizza.
Pizza! Pizza, yengeç pizzası! Yengeç pizzası burada! Yengeç pizzası, herkesin bayıldığı pizza!
Hey sen! Sen buna yemek mi diyorsun?
Benim sandviçin tadı pabuç gibi.
Benimki zaten pabuç.
Aa, hala zorlanıyorsun biraz. Hadi bir daha yap. Oo, bir daha yap. Aa, bir daha yap. Aa, bir daha yap. Oo, bir daha yap. Oo, bir daha yap.
Sen bir daha yap, ben gidiyorum.
Bu da ne? Yengeç bir... Hı? Yengeç bir... Hey Patrick, kuş dili bildiğini bilmiyordum.
Hayır, bu İtalyanca SüngerBob.